Nereden? Burada yapar mı? Selam, arkadaşımın fotosunu atsam Tweety Monster kafasına yerleştirebilir misin? Arkadaşım Ferit Vıtıcın. Tamam. Nereye, nasıl göndereceğim buraya? Şöyle yapacağım. Nereden göndereceğim? Yok ki oğlum foto ekleme yok ki. Kopyalarsam mı? Yayın şeyi, onun adına özel monster. Ha, evet. Ben istiyorum. Ben istiyordum. İnternetten al, çiz, bana at. Ferit'in pembe saçları hakkında ne düşünüyorsun? İki salak buluştuk gibi. Oğlum bu niye yapamadı ya? Ben böyle istemedim ki bunu ya. Abi yeni şunu şey yapabilir miyiz? Dur bir dakika şimdi. Bu ilk fotoğraf, bu ikinci fotoğraf. İlk fotoğraftaki arkadaşımın yüzünü realistik... O ne lan? Enes bu ne? Bu he yaptı bir şey. O ne?